Aracınızdaki bu iğrenç döşemeden nasıl kurtulursunuz? Bakın gördüğünüz gibi rengi solmuş, atmış, kenarlardan yırtılmalar başlamış ve yenisi geliyor. Gördüğünüz gibi nasıl gıcır. Burada da öncesi ve sonrasını görüyoruz. Hazırsanız hep beraber size bu döşemeyi nasıl yenileyeceğimizi, malzemeleri ve kimsede olmayan yapabileceğiniz olası hatalar sonucu doğacak sonuçları göstereyim. Bu sayede siz de ev şartlarında kendi döşemenizi değiştirebilirsiniz. 1. Malzemelerden başlayalım. İlk olarak kullanacağımız malzeme tabii ki de döşeme. Bu gördüğünüz döşemenin adı SOHO döşemeli kumaş olarak geçiyor. Bu kumaşı bulabileceğiniz yerler oto döşemeciler, fakat her oto döşemeci satmak istemiyor. Veya internetten satın alabilirsiniz. Benim önerim oto döşemeci gezip bunu gözle satın almanız. İkinci malzememiz ise Bally. Bali'yi hırdavatçılarda bulmanız biraz zor. Ayakkabı tamirhanelerinde bulabilirsiniz. Ben bu baliyi yaklaşık 400 gram bir Bally 32 liraya satın aldım. Ve baliyi uygulayabilmeniz için bir tane fırça almanız gerek. Fakat arkadaşım şu anda fırçayla oynuyor, gördüğünüz gibi taş gibi olmuş. Bunun taş gibi olmasının sebebi kullandıktan sonra bunu tiner içinde bekletmeniz lazım. Yoksa taş gibi olur. Ve son olarak da tiner. Tineri de yine boyacılarda ve hırdavatçılarda bulabilirsiniz. Bu tineri almamızın sebebi de döşemeyi söktükten sonra önceden kalan yapışkan döşeme parçalarını tiner yardımıyla çıkartacağız. Arabanızın kapısını sökmek için tabii ki de aracınıza uygun bir tornavida ve döşemeyi söktüğünüz zaman kırılacak olan klipslerin yenileri. Bunları internetten satın aldım. 20 tanesini 20 liraya satın aldım. Gayet uygun fiyata. Ve son olarak da ihtiyacımız olan şey havya. Havya yardımıyla plastik kaynakları sökeceğiz ve yerine yenilerini kaynak yapacağız. Şimdi kapı sökme işlemine geçelim. Fakat bu bir döşeme videosu olduğu için burada kapı nasıl sökülür size göstermeyeceğim. Siz kendi aracınızın kapı döşemesi nasıl sökülür, onu nasıl bulacaksınız? Şimdi size onu öğreteceğim. YouTube'a bunları yazacaksınız. YouTube'a giriyorsunuz, aracınızın modelini yazıp kapı döşeme sökümü yazıyorsunuz. Eğer Türkçe yazıyorsunuz. Türkçe yazdınız, bulamadınız. O zaman bakın ekrana yazdım. İngilizce bir şekilde aracınızın modelini yazıyorsunuz ve ön kapı için front door, arka kapı için de rear door panel remove yazıyorsunuz ve ilgili videoyu izliyorsunuz. Kapı döşemesini söktük. Kapı döşemesi şu anda elimizde. Fabrika gördüğünüz gibi sağ olsunlar plastik kaynak yapmışlar buraya vida atmak yerine. Neden? Çünkü eskidiği zaman yenisini satın aldıracaklar sana. Bunları havya yardımıyla sökeceğiz. Şimdi havya yardımıyla bunları nasıl sökeceğiz pratik bir şekilde onu göstereyim.
Gayet basit bir işlem. Şu gördüğünüz çemberin etrafını havyanızı değdiriyorsunuz. Değdirdikten sonra iyice etrafı eridikten sonra elinizle orayı çekiyorsunuz. Pıt diye çıkıyor zaten. Videoyu şimdi biraz ileri alıyorum siz de görün diye. Videoyu hızlandırdım şimdi. Bakın arkadaş şu anda etrafını eritti. Eliyle de çekti, pıt diye çıktı. Bu kadar basit işte. Şu anda o klip serbest. Eğer göremediyseniz bu kapı içinde göstereyim. Bakın arkadaş şu anda etrafını eritiyor. Erittikten sonra alttan kuvvet yardımıyla itecek ve çıkacak. Şu anda eritiyor. Eritti ve çekecek şimdi, gördüğünüz gibi gayet rahat bir şekilde çıktı. Bu kadar basit. Arkadaşım bütün hepsini söktü. Kuvvetle asıldı ve bütün işlemi yaptıktan sonra döşeme elimize rahat bir şekilde geldi. Üzerindeki pisliği artık 10 senenin leşliği görünüyor. Rengi falan hepsi atmış. Bunu Allah'ın izniyle değiştireceğiz. Ve unutmayın, elime geldi şu anda gördüğünüz üzere. Oradaki delikleri de açmanız gerek. Yine havyanız yardımıyla veya bıçak yardımıyla onları sökün. Ve temiz bir montaj olsun. Onları sökmeyi unutmayın. Burada yaptığım işlem ise bisturi yardımıyla veya siz bıçak kullanabilirsiniz. Döşemeyi bildiğiniz bıçakla soyuyorum. Yaptığım işlem bu. Burayı da geçiyorum. Yani bunu anlatılacak bir şey yok. İleri alıyorum videoyu. Son hali bu şekilde. Her yerini söktüm fakat üzerinde önceden kalan veya iyi sökemediğim kumaş parçaları kaldı. O kumaş parçalarının kalın olanlarını almamız lazım. İnce olanlarını şu anlık almayacağız. Kalın olanlarını da halı fırçası yardımıyla alacağız. Şu anda şeyi gösteriyorum, kumaşı gösteriyorum. Gayet pis. Burada yaptığım işlem banyoya geçiyorum çünkü gayet çok küçük parçalar dökülüyor. Onlar için banyoya gitmeniz önerilir. Bunda hatır hatır şimdi o kalın parçaları çıkartıyorum ilk başta. Şimdi arkadaşım hep kamerada bir tane geçirdik. İleri alayım videoyu. Yere düşen kalın parçaları görüyorsunuz. Gerekirse bıçak yardımıyla da soyabilirsiniz benim gibi. Bakın yere kalın parçalar düşmüş. Amacımız onları çıkartmak şimdilik. Ondan sonra küçük parçalarla tiner yardımıyla onları da soyacağız. Bakın arkadaşım soyuyor şu anda. Soyma işlemi bittikten sonra bunu çıkartma en zor kısma geldik. Bunu sıcak suya da soksanız, deterjanlı suya da soksanız bunlar çıkmıyor. Bunlar tek tinerle çıkıyor. Tineri geldim. Burada bulaşık bezini kullanmış arkadaşım. Fark etmez, siz canınız ne istiyorsa onu kullanabilirsiniz. Böyle ovalaya ovalaya çıkıyor. Fakat bunu da yapmanıza gerek yok. Yapmanız gereken şey tineri o ilgili bölümün üzerine dökeceksiniz. 2 dakika bekleyeceksiniz. Bant gibi çıkıyor aynı. Burada arkadaşım hamallık yapmış. Size doğru taktiği göstereceğim şimdi. Videoyu ileri alıyorum izninizle.
Bakın tineri döktüm. 2 dakika boyunca bekledim. Bakın ne güzel çıkıyor. Gayet de rahatlatıcı bir görüntü. Öyle bulaşık süngeriyle falan da uğraşmanıza gerek yok. Bir bez yardımıyla da itiyorum zaten. Bakın nasıl çıkacak hepsi. Aynı bir bant misali gayet güzel çıkıyor. Bu tinersiz olmaz bu iş. Bunları tinerle temizleyeceksiniz. Bakın o bant çeker gibi çekiyorum çıkıyor. Bu ne bir sıcak suyla olur ne bir bulaşık deterjanıyla olur. Bu bir tek tinerle olur. Bir de bunu balkonda yapmanız önerilir. Çok pis koku çıkıyor çünkü. Şimdi yaptığım işlem ise temizlediğim plastik parçayı yerine tekrar monte ediyorum. Şimdi arkadaşım bıçakla bir yere gösterecek. Oralarda boşluk kalıyor. Gördüğünüz üzere orası kumaşla kapladığımız zaman kapanmama ihtimali var. Mesela bakın bu köşesi gayet geniş. Burası kumaşla kapanmaz. Buraları biz iki kat yapacağız. Bakın orası gayet geniş. Oraları kapanmayacak, iki kat yapacağız. Eğer iki kat yapmazsak oradan boşluk gözükür, bizim de sinirimizi bozar, yaptığımız emeğe yazık olur. O köşelerin hepsini iki kat yapacağız. Göstereceğim şimdi. Bakın şimdi orijinalini çıkarttım. Orijinalinin köşeleri ortasından daha kalın. Bakın. Hiç şu muntazam soyulmuş yerlere bakın. Normalinden daha kalın olduğu için oraları iki kat yapıyoruz. Çünkü fabrikada öyle yapmış. Şimdi yapacağım işlem ise oralara uygun kumaş parçalarını kesiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi şerit gibi kesmişim ben oraya. Oraları, o kumaşı oraya monte edeceğim. O kadar. Şimdi monteleme işlemine geçelim. Burada dikkat etmeniz gereken şey, asla baliyi ekmeğe tereyağı sürer gibi sürmüyorsunuz. Azıcık sürüyorsunuz. Bu arkadaşım burada hata yapmış. Bu arkadaşımın yaptığı hatayı yapmayın. Öyle ekmeğe tereyağı bal sürer gibi sürmüyorsunuz. Az sürüyorsunuz. Şu anda köşeye uyguladım. Uyguladıktan sonra aynı işlemi, videoyu şimdi ileri alıyorum. Evet, ileri aldım. Aynı işlemi kumaş içinde yapacağız. Yaptıktan sonra 5 dakika boyunca bekleyeceğiz. 5 dakika bekledikten sonra zaten o kumaşın üzerine parmağınızı değdirdiğiniz zaman o bali kurumuş oluyor. Aynı şekilde plastiğe de değdirdiğiniz zaman kurumuş oluyor. Bunu iki tarafa da yapacağız. Bali iyicene kuruyacak, ondan sonra yapıştıracağız. İleri atlıyorum. Bakın şu anda 5 dakika geçti, saatimi kontrol ediyorum. 5 dakika geçtikten sonra orayı ellediğiniz zaman hiçbir yere yapışmıyor olacak. Bakın dokunuyorum ben şu anda. Dokunuyor arkadaşım. Bakın elime melime yapışmıyor. Fakat bak oraya da dokunuyorum, yapışmıyor. Fakat bu ikisini birlikte böyle arkadaşımın yaptığı gibi yaptığınız zaman orası taş gibi oluyor. Yapışıyor yani. Bunu asla tek tarafa sürmeyeceksiniz. Hem yapıştıracağınız yere hem de kumaşa bunu şey yapacaksınız. Süreceksiniz ki taş gibi olsun. Şu anda yaptığım şeyi gerdirerek o köşelerini iyicene yapıştırıyorum. Videoyu biraz ileri alıyorum.
Videoyu ileri aldım, bakın. Bakın şimdi kumaşa sürdüm fakat o plastik parçanın o tarafına sürmediğim için bakın o tarafı havada kaldı. O yüzden iki tarafına sürüyoruz. Bakın bu şu anda ellediğim yerleri iki taraflı sürdüm. Bir tanesini de gerdirdim, orası fazla çıktı. Ama bakın itiyorum, yapışmıyor. Çünkü niye? Öbür tarafına sürmedim. Bakın bırakıyorum, kalkıyor. O yüzden iki tarafına sürüyorsunuz. Altları da aynı şekilde çift taraflı kaplayacağız. Plastik parçamızın etrafını kapladıktan sonra şimdi döşememizin kalıbını çıkartacağız. Yapmamız gereken şey sadece yapıştıracağımız yerin başlangıcının kalıbını çıkartacağız. Geriye kalan, arta kalan kısmı kesmeyeceğiz. Yani bunu sıfır olarak çizmeyeceksiniz. Bakın şimdi arkadaşım gösterecek size. Çiziyor orayı. Şu anda arkadaşım kesme işlemini bitirdi. Yapacağımız şey baliyi sürüyoruz. Dediğim gibi 5 dakika bekleyeceğiz. Ve sadece baliyi her yere sürmüyorsunuz. Hata payınız olması için sadece ilk başta yapıştıracağınız yere sürüyorsunuz. Ve arkadaşımın yaptığı hatalardan biri yine ekmeğe tereyağı sürer gibi sürüyor. Bakın oh görmemiş, bol bol sürüyor. Bunun sonuçlarına kaynaklanacak şey bali kumaşınızın üst tarafına çıkabilir, tükürebilir yani. Onu göstereceğim şimdi size nasıl bir şey olduğunu. Videonun ilerleyen kısmında sadece sürüyorum ve aynı şekilde kumaşın arka tarafında sürüyorum ve 5 dakika boyunca bekliyorum. Aynı işlemi kumaşın o tarafına doğru da yapıyorum. Burada yaptığım yanlış şimdi. Ben bu parçayı böyle bol bol sürdüm, zaten ben bunu kesip atacağım. Niye? Fazla fazla sürdüğüm için balya arkasına tükürdü. Bunu zaten ben keseceğim. Yani videoyu sonradan seslendirdiğim için biliyorum ne yaptığımı. Keseceğim. Kestikten sonra da az bir şekilde sürüp yerine monte edeceğim. Baliyi sürdüm. 5 dakikadan fazla bir süre bekledi. Bakın gördüğünüz gibi o kısmı kesmişim. Şimdi ondan sonraki kısmı yapıştıracağım. İlk başta ilk başını bu şekilde oturtuyorsunuz. Şimdi burada yapıştırmaya odaklandığım için kameraya çok fazla odaklanamadım. Güzel çekiyor mu çekmiyor mu diye. Kusura bakmayın onun için. İlk başta kafalarını oturtuyorum. Yani ilk döşemeye, ay söyleyemedim. Yapıştırmaya başlayacağım yere ilk başta oturtuyorum. Baş kısmını, yani başlayacağım yere. Ve bu tür işlemleri yatay yaparsanız sizin için daha iyi olur. Bakın güzelce yapıştırdım. Videoyu ileri almayayım. Siz de izleyin. Üzerine serdim. Şimdi elim yardımıyla yapıştıracağım. Bakın gayet güzel oturdu şimdi. Şimdi bunu elimle bastırıyorum. Bakın bastırdım. Bakın. Bak o bak gösterdiğim yerde leke oldu. Niye? Çünkü oraya bol bol sürmüşüm. Oraya Allah'tan orası şeye geliyor. Cam düğmesinin yerine geliyor. Orası kesilecek. Yoksa komple ziyan olurdu. Yaptığımız işe de yazık olurdu. O yüzden temiz ortamda yapmaya dikkat edin. Yapıştırdık. Şimdi geri kalan kısmını balileyeceğim. Oralara balilememişim. Gördüğünüz gibi oralara da balileyeceğim şimdi.
Burada önceki yaptığım hatayı yapmıyorum. Gördüğünüz gibi pındık pındık azıcık azıcık sürmüşüm. Şimdi orayı nasıl yapacağım? Bakın izleyin şimdi. Sadece elimle ittiriyorum. Elimi yatay bir şekilde ittiriyorum. Tırnağımla yapmıyorum. Niye? Bükülmesini istemiyorum çünkü. Bakın elimle güzel bir şekilde kapatacağım. Bakın hop kapandı. Öbür tarafı yapıyorum, hop kapandı. Zaten kumaş kalın olduğu için kıvrılma mırılma olmaz, merak etmeyin. Bakın hop elimle güzelce ittim. Bakın ne kadar muntazam bir şekilde oldu. Şimdi yapacağım işlemse delikleri kesmek, cam otomatiğinin şeyini çıkartmak, neşter yardımıyla orayı kesmek. Bakın oh çok güzel oldu. Şimdi oraları keseceğim. Son halini göstereyim size. Bakın cam otomatiğinin deliklerini açmışım. Yanda girecek yerlerin deliğini açmışım. Gayet muntazam oldu. Çok güzel oldu. Yani ev şartlarında anca bu kadar güzel olabilirdi. Cebimizde 300 liramız kaldı. Şimdi geldik en zor olan kısma. Plastik parçamızı yerine oturttuk. Bir tane sert bir plastik bulduk. Bakıyorum şimdi. Gayet sert diyorum. Evet diyorum, bu iş görür. Burada eğer üşeniyorsanız bu şekilde de yapabilirsiniz. Burada size göstermek için yapıyorum. Burada yaptığım işlem plastik parçamı eritiyorum. Erittikten sonra üzerine bastırıyorum. Şimdi videoyu ileri alıyorum. Bakın plastik parça eridi. Ateşte eridi. Şu anda üzerine baskı uyguluyorum ve orada artık plastik yapışmış oluyor. Bu iş tutar mı? Tutar. Oluyor mu? Oluyor. Önerir miyim? Hayır. Niye? Bu işlemi yaparken rezil bir koku çıkıyor. Simsiyah bir duman çıkıyor. Gayet sağlıksız. Bunu kesinlikle önermiyorum. Bu bir sonraki yapacağım işlem daha sağlam olacak. Bu da tutar, bu da sağlam olur. Fakat temiz değil. Burada yaptığım işlem şu. Havya ile o plastik parçamdan bir parça kopartıyorum. Oranın üzerine bırakıyorum. Gördüğünüz gibi bakın orayı çakmakla yapmışım ben. Oranın üzerine bırakacağım şimdi. Orayı da düzelteceğim. Çakmakla orası tutmadı. Havya'dan parçayı eritiyorum. Erittikten sonra oranın üzerine atıyorum. Bakın çok sıcak, dokunamadım şimdi. Oranın üzerine attım. Burada yapacağım işlem havya ile orayı hamur kıvamına getirmek. O plastiği hamur kıvamına getirmek. İlerletiyorum videoyu. Bakın hamur kıvamına getirdim ve aynı anda da havyamın ucuyla o deliğe doğru o plastiği ittiriyorum. İttirdikten sonra havyamı hızlıca bırakıyorum ve kıçı düz olan plastiğimle hemen oraya bir baskı uyguluyorum. Bu sayede hem o eriyen plastik deliğin içine girecek hem de üzerinde bir klipsvari bir şekil oluşacak. Bakın gördüğünüz gibi dümdüz oldu. Gayet güzel oldu ve sağlam tutuyor. Ve söylemeyi unuttum. Bu işlemi yaparken de bakın gördüğünüz gibi tornavida ile oraya baskı uyguluyorum. Çünkü oranın iyicene şey olmasını istiyorum. Yapışmasını istiyorum. Bakın şimdi artık tornavidamı bırakabilirim. Orası sapasağlam oldu. Tornavidayı da çekeceğim şimdi birazdan. Baskı uyguluyorum sadece. Bıraktım ve gayet güzel yapıştı. Bu işlemleri bütün delikler için yapacağım.
Üst tarafta yaptıklarım, çakmakla yaptıklarım, alt taraftaki kısımsa havya ile eritip üzerine pres uyguladığım kısım. İkisi de sağlam oluyor. İkisi de gayet güzel tutuyor. Önerdiğim havya ile yapmanız, çünkü çakmakla pis bir koku ortaya çıkıyor ve başınızda da artabilir. Şimdi hazır korona morona varken bir nefes darlığı falan olursanız kendinizi virüslü falan zannedebilirsiniz. O yüzden alttaki havya ile yapmanız, havya taktiğini daha iyi öneriyorum size. Evet, onu yapın. İşlemlerimin hepsi bitti. Bakın görüyorsunuz nasıl olmuş, süper. Yani ev şartlarında hakikaten kendim yaptım diye demiyorum. Müthiş oldu, müthiş. Simsiyah gıcır bir kumaş. Bakın şimdi muavin tarafını da gösteriyorum. Bakın süper. Bunun yerine arkadaşlar yazacaktır şimdi altta. Bunu kumaş boyası var, boya geç kardeşim diyenler de olacaktır. Olmaz kardeşim. Hani sen bu arabayı satacaksın. Sattığın zaman adam arkandan sövecek, şey yapacak. Olmaz. Etik değil. Anlatabildim mi? Hem kendin kullanacaksan da temiz kullan en azından. Ama derdi olmaz, bir şey derdi olmaz. Gayet gıcır oldu bakın. Süper. Süper. Bu işlemi aşağı yukarı 100 liraya halledebilirsiniz. Bir sonraki videomda da yapacağım şey, bu gördüğünüz multimedya ekranın çerçevesini boyayacağım. Bunlar standart olduğu için tek renk geliyor. Onu mat griye boyayacağım. Mat siyaha boyayacağım. Alttaki bilgi ekranı çerçevesinde boyayacağım. Bakın şu ızgaraları, gözlerin hepsini ben kendim boyadım. Gayet süper oldu. Bakın onların hepsini ben kendim boyadım. Mat siyah süper oldu. Onu da size göstereceğim. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu yorum atabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Veya bir sonraki videomda da bunları boyamayı göstereceğim. Hoşunuza gittiyse bir sonraki videoma atlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.